Merhaba arkadaşlar. Bugün bıldırcınlarımızın bazılarının 3. günü. Karşıdaki Bec, yani İran tavuğu yavrusu. Bu görünen 4 tane de bıldırcın. Ben aslında yumurtayı şu beyazlardan Teksas olarak istemiştim. Ancak arkadaş maalesef karıştırmış. Ama yine de çok güzel duruyorlar. Çok minik, çok küçük yavrular. Gayet de sağlıklılar. Değerli arkadaşlar, bize daha çok paylaşım yapabilmemiz için abone olursanız, bize destek olursanız daha güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. İnşallah anlayışınıza sığınıyorum. Allah'a emanet olun.